Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım var. Hepsini say say bitmez. Gerçekten görüyorsun diyor. Bu nedir abi? Abi bu nedir? Kaç kişiyiz burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oğlum sekiz kişiyiz. Pamir, Samet. Allah'ım ya.
Herkes
Oley ne güzel işte, kalabalık kalabalık.
Uç bulduk Kaan abi.
Hoş geldin. Hoş geldin Mehmet Ali Bey. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi aramızdan biri bildiğiniz üzere katil. Bugün ekip bayağı genişledi. sekiz kişiyiz. Hadi bakalım kim katil zanlısı, kim değil. Bu biraz e, imposter gibi değil arkadaşlar. E, yani Among Us gibi değil. Among Us'ta hiç konuşmuyoruz biliyorsunuz ama bunda ne yapıyorsun lan? Konuşuyoruz.
Ha, şurada beni...
Oha! Makine Makine hata verdi senin yüzünden.
Işınla bizi. Abi pratik. Niye dibime giriyorsun?
Hah. Aa, pratik hatasız.
Hatasız kul.
Hatasız kul.
Bakayım koca kafalı olacak bence.
Işınlanma makinesi mi?
Bakalım ne olacak? Burada bir şeyler olacak.
Umarım başarısız olur.
Aa, bir yere gittim.
Neredesin?
Aa, olmadı olmadı. Olmadı. Çık lan.
Oyun yapalım. Çık oradan. Git oyun yapalım.
Çık.
Ya iki kişi iki kişi gel. Gel.
Hayır hayır hayır.
Oğlum iki kişi gelince ölüyorsunuz.
hayır.
Girmeyin girmeyin iki kişi.
Ya Oğuzhan. Abi Oğuzhan bana bir şey gösterdi.
Abi,
Ne gösterdi ya?
Abi böyle.
Oo!
Oğlum. Allah cezanı Geçti.
Aramızda dedektif var mı?
Tarslan hadi vur şu Oğuzhan'ı vur.
Talha hadi, Talha hadi.
Tarslan mı?
Olmadı. Vuramadım.
Ya başaramadım abi.
Kim? Sık. Sıkamadım ya.
Oğuzhan ben teslim oluyorum. Ben teslim oluyorum.
Çok zor vurmak.
Sen teslim oluyorsun, öldüreyim.
Hayır teslim oluyorum ama öldürme.
Ne yapayım, gel o zaman ışınlayayım seni.
Işınlasana beni, öyle ışınla ya.
Kaan geliyor mu? Bak silah alma ama.
Alacağım.
Bak, almasınlar ama ışınla beni.
Alacağım.
Tamam gel.
Samet ışınladın mı?
Bakalım.
Hadi bakayım. Atma lan. <laughs> Dur. Yukarı çıksana Oğuz. Bileceğim mi bak.
İki tane oldu.
Arkadaşlar. Oğuz bana geliyor ya.
Vur artık şunu.
Hadi be.
Abi Klon Samet gidip silahı alsa olmaz.
Aa, olmadı. Geliyor kaç.
Yukarıdan geliyor. Çıkma yukarıya.
Aa geliyor geliyor.
Bak yukarıda bekliyor seni. Çıkma çıkma.
Samet azıcık yardım etsene.
Feda et kendini Samet.
Şu an robotum.
Koşu yoluna doğru vur.
Evet. Oha,
Aa!
Aynı yerde ölmüşüz.
Evet.
Allah kahretsin ya. Orada yukarı çıkıyordum ya. Allah kahretsin dedim. Yardım et dediler ya, yukarı çıkacak.
Vay be. Han kralıma bak be. Aktı yine.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir harita seçelim ya. Bir harita seçmeden olmaz.
Evet, Hemen hemen.
Abi bence rastgele seçelim.
hemen.
Ortadaki ne gelirse gelsin.
Şu anda videoda konuşmayan birini yakaladım. Evet.
Kim?
Bu da ayrı bir katil. Buse Duygu. Videomun katilisin. Tamam mı? Hiç konuşmadın.
Çok konuşan var. Bana sıra gelmiyor ki.
Tamam hadi sana sıra gelsin. Konuş bakayım.
Bize
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber? Bu kadar mı? Önemli bir şey söyle. Dünya ile ilgili önemli bir şey söyle.
Önemli bir şey söylüyordu.
<laughs>
Boş boş konuşuyorlar iki saattir. Ben söyleyince önemli bir şey söyle. Al kutsal bıçak. Üstüne otur.
Çok önemli.
Yemediğimiz laf kalmadı ha.
Abi birazdan kutsal bıçak e, törenini, ayinini yapacağım. Sırf...
Aa, bak adı ne bunun, görüyor musun? Bak bunun adını ne yaptım?
Bir dakika.
Gitoş ya.
Herkes gelsin. Gitoş, Gitoş da gelsin. Herkes bir gelebilir mi? Gelin abi, gelin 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 gelin. Abi burada şimdi şöyle bir şey yapıyoruz, tamam mı?
Herkes.
Herkes ofis koltuklarına geçiyor, oturuyor. Ben patronunuzum. Geleceğim.
Kol-
Geleceğim. Buradan birinizi yanıma çekeceğim, tamam mı? Böyle. Benimle gel diyeceğim, tamam mı diyeceğim. Ondan sonra bana diyeceğim gerçek yüzünü göster diyeceğim. O katilse gösterecek ama beni öldürmeyecek, tamam mı? Yerine gidecek.
Sen nesin?
Ben patronum abi.
Ben temizlikçiyim burada.
Bak kendine rol şey yapıyor abi. Bak.
Bak sen temizlik ne ara temizlikçi oldun? Ha tamam, temizlikçi oldun. Tamam.
Gel otur.
Evet geldim, şimdi işe geldim. Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz ofisimize.
Günaydın.
Hoş bulduk patron.
Altını etmiş.
Ne olmuş Samet, ne yapmış?
Altını etmiş, sürekli temizliyorum. Bıktım artık, ayrılacağım ha işten.
Bakın iftira atıp duruyor.
Samet bu kız farkında mısın? Bak senin yüzünden çalışmak istemiyor.
Bak iftira atıyor bana.
İftira mı atıyorsun?
Ya.
Yo dedi, doğru söylüyormuş.
acı. Doğru, doğru söylüyor o zaman.
Yo yo dediyse yemin ediyordur yani, doğrudur, kesindir. Kesin, kesinlikle sen buralara hep kakanı bırakıyorsun değil mi?
Ben primimi almayayım. Bu hafta prim almayayım ben o zaman.
Sen bu hafta kovul bence.
Tamam. Ben geliyorum, ne olduğumu söylüyorum hadi.
Gel söyle hadi.
Neredesin?
Buradayım lan. Söyle.
Yani.
Ben de bakacağım.
Bu musun? Tamam anladım, yürü git. Tamam. Siz gelin Buse Hanım, bir ne olduğunu söyleyin bize.
Temizlikçiyim.
Ba- başka bir yanınız yok mu?
Yo, paspasım var.
Hmm, tamam buyurun gelin.
Ulan ya. Paspası da burada bıraktık.
Ee, dedektif kim bu arada?
Ee, bilmem. Sıra bende, ben geleyim mi?
Gel bakayım.
Tamam, tamam dedektif belli.
<laughs>
<laughs>
Aa evet dedektif. <chuckles> Bayağı gö- gösterdi şu an.
Tamam. Ee, Küb Kübra.
Yani şuradan gördük ya.
Kübra Buse'yi vur. Kübra Buse'yi vur. Buse'yi vur.
Hayır. Hayır vurma. Vurma.
Yetişemedim.
O kadar dedim vur diye.
Susun ihanet. Hepiniz ihanet ettiniz bana.
Allah.
Duygu Hanım niye bunu yapıyorsunuz?
Lan kaçacak yer de yok.
Ekmek bıçağıyla yapıyor.
Asıl-
Allah.
Nereye kaçacağız?
Asıl altına eden.
Vuramadık.
Nereye kaçacağız?
Gelin buraya.
Nereye kaçacağız?
<laughs> Kaçamayacağız Kaan abi.
Oğlum bittik.
Silah kapın arkadaşlar. Ofiste.
Kaan abi git git.
Lan oğlum dur ben de saklanayım.
<laughs> Kaan abi biraz geride dur ya.
Aha.
Bu sefer burada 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 bak bak.
Hayır orada bak orada git onu vur hadi hadi onu öldür hadi. <laughs> Aa!
Gel buraya.
Silah nerede?
Al. Zıplasana lan alsana. Yani senin ben yapacağım.
Ya abi bugün de katiller coşkun ya.
Oyunda yeniyim ama ben.
Temizlikçiler kapat
Harbi temizlikçiymiş, bir şey söyleyeceğim, temizledi. <laughs>
Demiştim.
Ya bizim niye kaçacak yerimiz yoktu o haritada? Çok saçma bir haritaymış. O haritayı bir daha seçen, bir daha o haritayı seçen var döverim ben. Hepiniz seçtiniz gittiniz de böyle zıplıyorlar üzerinde. Ha bu harita çok güzel. Bu harita en harika harita.
Abi bu harita ne bu haritayı seç.
Hadi seçelim fabrika.
Yo fabrika değil bu.
Bu harita çok güzel. <chuckles>
Bak eğer bu haritanın çıkışı yoksa ya, sizi banlarım her videodan.
Var var bu harita güzel.
Pamir sen konuşur musun kardeşim? Hiç konuşmadım videoda.
Abi ben konuşmayacağım ya. Sinirim bozuldu ya.
Ne oldu oğlum? Niye bozuldu? Anlat lan derdini. Anlatmayan derdini deva bulamaz oğlum ya.
Abi
Lan Pamir'i kim üzdü lan? Burluk ağlıyor.
Bulluk oğlum.
<chuckles> Bulduk.
Blue'u değiştirmiş.
O, o, o bulluk değil abi.
Git
O onun adı Gitar.
Abi şu Gitoş'un ismini <laughs> değiştirsem mi? Aklıma başka bir şey geliyor.
Ha, tamam, bulluk.
<laughs>
Gör Göröş mü geliyor?
Ben
Göröş ne olsan? Varoş geliyor ha Allah'ım ya.
Varoş.
Gitarist toplantı yapacağız mı yine?
Toplantı evet.
yok bu ma maden ocağı burası.
Evet arkadaşlar bir toplantı yapalım. Buyurun bir toplaşalım.
Bence hep beraber şeye girelim. <chuckles>
Bence
Değil mi?
Rahat
pratik katil.
<laughs>
öldürmek.
Dur, toplantı yapalım da rahat rahat öldüreyim diye.
Arkadaşlar şu kamyonun içine girer misiniz?
Arkadaşlar
Kamyonun içine gelin. Buyurun.
Herkes mi? Hangi kamyon?
Şu dışarıdaki kamyon.
Bir tane var ya.
Burada burada gelin burada.
Dışarıdaki kamyon.
Ha, iki tane
Dışarıdaki gelin buyurun. Samet'in kamyonu.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Cahil ya.
Samet'in arkadaşlar gelin şu o kamyon değil.
Of of.
Çıkın onun içinden. Böyle böyle gelin. Buyurun. Böyle gelin. Bakın buradaki.
Abi içer içeride bir şey göstermesin.
Şimdi arkadaşlar bu kamyonun içine giriyoruz. Tamam mı? Buyurun. Eksik var. Pratik gel.
Ben girmesem.
Pratik. Gir gir pratik. Doğru hepimizi.
Pratik nasıl bir korkudaysa bakar mısınız?
Ben girmeyeyim ya.
Niye lan?
Pratik gelsene, mızıkçı mısın?
Girmem ben.
Oğuz da gelmiyor.
Biz burada canımızı tehlikeye atıyoruz.
Tamam arkadaşlar ben kapattım. Evet aramızda katil varsa lütfen bizi <laughs> öldürsün şimdi. Var mı?
Olur.
Yok galiba.
Pamir korkutma beni.
Ah.
Aha cidden yoksa.
Yok galiba.
Haydi.
Arkadaşlar eğer yoksa dışarıdakiler katil. Aramızda dedektif var mı?
Bence o da pratik. O sende katil mi oluyor?
Oğlum Kaçın çünkü Oğuz katil.
Abi ben çıkıyorum.
Kaçın.
Allah!
Oğlum pratik katil.
Kim ateş etti? Pratikte Oğuz'u vur. Pratik Oğuz'u vur.
Vur çabuk. Ay.
La, la vur şu Oğuz'u.
Beni değil beni. Beni.
Vuramıyorum.
Ya pratik elim mi sakat gözü seveyim.
Katil.
Ver şu silahı. Ver şu silahı bana. Ver ya.
Pratik.
Ya vuracağım ya.
Oğlum çekilseniz de adam vuramıyorsunuz yüzünüzü.
Adam vurmak istemiyorum. Önüme diz- diziliyorlar.
Hayır, Cüneyt Arkın'ın filmindeki gibi ölecek yanlış bir kişi.
Hadi.
Bana bir konuşma hakkı verin, daha sonra vurduracağım. Tamam, mı?
Tamam tamam.
Pratik. Kanka ben değilim. Ka bak ben değilim
Oha bir dakika. Bir dakika, pratik dibinden sıkamadı.
Kör, kör dedektif.
<laughs> Pratiğe gözlük alıyoruz arkadaşlar. Lütfen e, yorumlara şey atın, like atın. Like'ları satıp like'ları satıp
Al işte, al al al.
Diyor. Ne anlamıyorsun?
Aa, Duyguymuş.
Yüzyılın şoku.
Aa, vuramadım. Vuramadım.
Ben de şaş- şaşırmış gibi yapayım.
O kapı açılırsa öleceksin. Ay. Abi.
Kim kaldı?
La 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 la
<laughs>
Gel buraya.
la la.
Zıplayarak kaçıyor.
Abi vur artık, vur vur.
Look'u değiştirirsen böyle olur.
Çok zor vurmak bunda ya.
Of ya, horon teptik karşılıklı.
Aynen. Evet arkadaşlar, ben duamı edeceğim. Duamı edeceğim. Kutsal bıçak duamı. Böylelikle murder olabilirim.
Hadi abi, izleyelim.
Kutsal bıçak. Kutsal bıçak. Söyleyin lan siz de.
Kuşa bıçak kuşa bıçak.
Bıçağı.
Ne oluyor lan?
Ne güzelsin kutsal bıçak.
Ne, güzel.
Ne güzelsin kuşa şak.
Oturdum kutsal bıçağa.
Oturdum kutsal bıçağa.
Kutsal bıçak.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Niye kutsal bıçağa oturuyoruz ya?
Ni- niye kutsal bıçağa oturuyoruz ya?
Elimize gelsin diye.
Lan öyle bir şey yok. Evet. Ben katil olayım inşallah. Murder mystery.
Ben katil olayım inşallah.
Du- Duygu neye gülüyorsun?
Roblox'u da söyle bari, başka bir şey de yapma.
<laughs> O arkadaşlar katil benim.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Toplantı yapalım.
Gerçekten evet. Toplantı yapalım. Buyurun toplantı yapalım.
Yalan söylüyor ya, yalan söylüyor.
Toplantı masası. Toplantı, masası.
Toplantı.
Arkadaşlar toplantı istiyorum.
Toplantı toplantı.
istiyorum. Toplantı, toplantı.
Duygu nereden toplantı?
toplantı? Toplantı.
Duygu nereye toplantı sen ya? Gel buraya.
Nereye toplantı?
Seni kovalıyorum ben de burada.
Heh, burada toplantı burada. Burada burada gelin gelin.
Burada, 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 biz burada, Biz burada.
Tamam gelin gelin toplantı odasını bulduk. Pratik gelsene toplantı odasına.
Korona var diye girmiyor abi o içeri.
Aa. Ben Kübra ile konuşmak istiyorum. Kübra'cığım nasıl, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Az önce sen kutsal bıçak derken birisi kutsal uçak dedi. Niye?
Kim o? O kimdi? O kimdi? Söyle. O kimdi? Söyle lütfen.
Ee, Pamir ve Pratik arasında karıştırıyorum. Sesleri çok yakındı.
Pa Pamir. Ben Pamir diyorum. Bence Pamir demiştir kutsal uçak diye.
Abi, Gerçekten bak ben aranızda kutsal bıçağa en saygı duyan insan olabilirim.
Heh.
Bak saklanıyor.
Tamam, çok güzel konuş. Pratik sen mi dedin kutsal kucak? Kutsal kucak mı? Neydi lan? Ne diyorduk biz?
Ben bir şey demedim, ben masumum.
Kutsal uçak.
Masum. Ben sana masum musun ne sanıyorum? Oo, bir dakika, alkış alkış masa dansı. Hadi. Oh. Oh.
Şimdi yerden direkt çıkacak, onda da dans edeceğim abi.
Oh. Duygu niye ne yapıyorsun orada?
Duygu saklanıyor.
Kaan, Kaan bize bak Kaan.
Oh. Vallahi karşılıklı.
Hadi herkes, herkes.
Oh, hadi hop, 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 hop.
Halay çekelim arkada.
Aa, herkes ölüyor.
Samet, Samet fena Samet.
Bir de gaza getirip kaldırıyor ya dansı.
Beş saniye.
Ölmüş, ayakta ölmüş.
Oğlum ben ayakta ölen adam.
Bir tane sağlam kalmadı.
Arkadaşlar normal bir mod oynayalım artık. Şimdi bayağı eğlendik, saçmaladık ama normal bir tane de oyun oynayalım. Bakalım bu sefer.
Şimdi Deceit gibi mi abi?
Abi şimdi şey, bir de bir, bu bölümde şey deneyelim, tamam mı? Ee, <laughs> Among Us olmaz.
Among Us falan değil.
O, oylama yok çünkü. Deceit gibi deneyelim. Deceit gibi, tamam.
Nasıl deneyeceğiz bunu? Kan mı içeyim?
Kan içeceksin Samet. Sen zaten kan içmiyor musun lan? Ha? Ha?
Hepimiz içiyoruz.
Ha, üzüm yemiyor musun? Kan yapsın demiyor musun? Domates falan yemiyor musun? Kan yapsın demiyor musun? Salatalık hıyar yemiyor musun? Kan yapsın demiyor musun? Ha?
Diyor diyor her şey.
Ha?
Hepsini
Bu gülü niye takıyorsun? Kan yapsın diye. İşte sen kan içiyorsun. Bu çocuk Deceit ya. Bu çocuk Deceit valla.
Çünkü yürüyen Deceit değil mi?
Yürüyen
Adam ne konuştu ya?
Yürüyen uçak. Evet.
Ya. Ne
E böyle de herkes susuyor ama Kaan abi yani.
Evet işte olmuyor.
Hmm.
O yüzden toplan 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 yine bir toplan.
<laughs> Toplan ki katil çok güzel öldürsün.
Toplanın arkadaşlar.
Niye toplanıyoruz oğlum? Ben Ben şeyim.
Pratik pratik. Ben orada bir fake attım, fake attım.
Aa, pratik temizlemeye çalışıyor değil mi?
Arkadaşlar toplantı istiyorum.
Hmm.
Nerede toplantı masası?
Gel burada. Gel. Pratik beni kessene.
Niye oğlum ya? Niye niye?
Özellikle seni.
Evet. Beni keseceğim diyordun.
Pratik.
Hadi varsa kes. O yüreğin varsa kes.
Pratik kes. Pratik kes.
Hadi.
Yok kesmeyeceğim ya.
Gurur yaptı.
<laughs> Yok, yok.
Masumum arkadaşlar ben.
<laughs> Bir karar ver ama.
Çok inandırıcı olmadı böyle.
Hayır, ne olduğunu kendi bilmiyor bence.
<laughs> O, o olabilir.
Lan ben katilmişim, haberim yok.
Ekran okumayı-
Samet arkamdan niye gizli gizli geliyorsun ya?
Bence Duygu katil. Duygu, sesi çıkmıyor.
Duygu hayatta katil olamayacak kadar temiz yüzlü bir insandır, tamam mı? Öyle şeyler söyleme Duygu hakkında.
Ne alakası?
Bence katil arkadaşlar.
Duygu gel buraya lan, katil misin?
Ya.
Ya
Ya burada çok cevabı çok şey değil mi? Ya.
Aynen böyle yeah değilim yeah. O ne öyle, bir cevap ver düzgün. Katil misin değil misin? Açıkla artık.
Of ya. Yeter artık.
Aa!
Kaçın lan, kaçın kaçın. Of.
Katil misin değil misin? Al işte katil miyim değil miyim?
<laughs> Gör, gördünüz mü diyor.
Gördün mü?
Duygucum eline hiç yakışmıyor bıçak. Lütfen bırak onu.
Ben
Oo!
Oo, kim kurtardı günü?
Tabii ki Han Kral.
Şöyle fotoğrafımı çek Samet, internete basarım.
Biliyordum onun olduğunu. Gidiyor saklanıyor.
Ay. Evet arkadaşlar, bugünün son turunu oynayalım. Buyurun bir harita daha seçelim. Buyurun.
Bak abi yukarıda ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor?
Şerif katilin amel defterini kapattı.
Oo, o zaman amele mi olmuş oldu? Tamam neyse.
Amele.
Ben temizlikçiydim.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, kutsal e, bıçak duamı yapacağım.
Dislike.
Kutsal katil duası. E, kutsal bıçak, kutsal bıçak. Ne güzelsin kutsal bıçak. Oturdum kutsal bıçağın üstüne.
Bereket.
O kadar.
<laughs> Böyle bereket mi olur oğlum ya?
Bereket kaçtı içime.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Herhalde gür çıkar saçım benim diye devam ediyor.
<laughs> Çok bereketli oldu evet. Popomda ikinci bir delik oldu. Artık bereketli yapabiliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, yine yine şey olduk.
Kübra katil abi.
Ne alaka be?
Temiz adam. Innocent.
Beni takip ediyor.
Ne alaka?
Yine değil yine.
Among Us oynamıyoruz abi, yanlış.
Ay bu lan.
Ay pra- pratik ne yapıyorsun burada sen be ya?
Aa, aa, kafam kafam. Kardeşim.
Saklanıyor.
Talha. Ne yapıyorsun oğlum? Niye oynuyorsun burada?
Abi tuvalete gel. Kadınlar tuvaletine gel. Çabuk abi.
Ha, ne oluyor? Ne oluyor kadınlar tuvaletinde?
Ana.
<laughs> Merhaba.
Bir dakika, kadınlar tuvaleti.
Ne yapıyorsun öyle?
Lan kadınlar tuvaleti neredeydi?
Ben hologram.
Burada.
Evet.
Değil mi burası?
E, bir gelin kadınlar tuvaletine. Kaan abi hızlı gel.
Ee, şu an basıyorum kadınlar tuvaletine ama bulamıyorum.
Buraya giremez.
Bulursun bulursun.
Kadınlar tuvaleti. Biz, birisi bize götürsün kadınlar tuvaletine.
Gel götüreyim ha.
Heh. Evet abi geldim.
Giremez.
Şimdi abi.
Heh.
Beni takip et.
Aa, Oğlum kız kız girmeyin diyor.
Çok kötü bir şey var. Çok kötü bir şey var. Gel buradan başla gel. Buraya gel buraya. Kaan, Kaan gelsin, bir herkes gelmesin arkadaş, ne yapayım?
Tamam buyurun abi.
Bak abi bunun su rengine bak.
Evet.
Gördün mü? Bir yandakinin su rengine bak abi.
Lan durun, ittirmeyin mi? Bakamıyorum ki.
Şunu şu, lan bir çıkın oğlum, niye abarttınız? Şunun su rengine bak.
Bak.
Oğlum bu ne boktan muhabbetler be. Gelin hepinizi öldüreceğim.
<laughs> Aldınız mı cevabı?
<laughs> Dayanamadı.
Ben dedim ama Kübra en baştan beri katil.
Kaçma buraya gel.
Kübra beş saniye oyun başladı. beşinci saniyede senin katil olduğunu anladım.
Ha, e
Abi altı yılda Kübra'nın söylediği sözü bir defa etmemek için elimden geleni yaptım.
<laughs>
Kız dokuzuncu videoda.
<chuckles>
Evet şu anda.
<chuckles> Çok iyiymiş bu arada.
Arkadaşlar nalları dikmişsiniz.
Ya şu pratiği öldürsene.
<chuckles> Tuvalet, tuvalette Kaan abime su gösterecektim kakamasına.
Pratik geliyor.
Aa, pratiğe bak. <laughs> Geldi sıktı.
Pratiğe bak be!
Çok iyi ya.
Köşede sıkıştırdı beni.
Çok iyi ya.
<laughs> Niye bakışıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Evet arkadaşlar şöyle gelin arkama doğru, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Gelin.
Bugün çok değerli arkadaşlarım vardı. Onlar Pamir, Talha, Han Kral, Samet, Buse Duygu, Kübra, Pratik Oyun ve Gitarist T V bendim arkadaşlar. Şu gözlüklere lan çekilsene. Ulan ağzını burnunu kırarım. <laughs> Şu gözlüklere arkadaşlar bir like atılmaz mı? <laughs> Şu gözlüklere bir like atılmaz mı ya? Şu kalpli kalpli
Atılır atılır.
Mı?
gözlüklerime bir like atılmaz mı? Önümden çekil Samet.
<unintelligible>
Neredesin Duygu? Göremiyorum. Çok yakından şu an zoomlu izliyorum kendimi. Çok komiyim. <laughs> Aa, dağılıyor. Kaza geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like ve yorum atın. Ve diğer arkadaşlarımın kanallarına da abone olun. Ee, öpücük öpücük. Muah! Görüşürüz. Şöyle hoşça kal diyelim.
Baybay.
Hoşça kalın.
Baybay.